Benim jenerasyonum çok iyi tanır. Selçuk Ural isminde bir Türk pop müziğinin, Türk popüler müziğinin çok eski bir sesi vardı. Onun bir şarkısı vardı. Derdi ki Selçuk Ural, dertlerimi zincir yaptım, ekliyorum birbirine. Biz de tam Türkiye'de aslında bunu yaşıyoruz, bu şarkıyı yaşıyoruz. Dertlerimizi zincir yaptık, ekliyoruz birbirine. Vatandaşa derdiniz var mı yok mu, gidişat nasıl diye soracağım. Bakalım tepkiler nasıl olacak? Siz dertlerinizi zincir yapıp birbirine ekliyor musunuz yoksa zinciri koparmaya mı çalışıyorsunuz? Ne dersiniz? Gençler merhaba. Bir soru sorayım size. Gidişatı soruyorum. Nasıl gidişat?
İyi gitmiyor vallahi.
İyi, süper. Gidişat soruyorum abicim. Nasıl?
Vallahi iyi gidiyor be.
İyi. Nasıl? Hayat pahalı diyorlar bir kesim. Bir kesim
Vallahi çalıştıktan sonra hiç hayat pahalı değil.
çalıştıktan sonra çalışan herkes hakkını alabiliyor mu?
Şu anda ülkenin durumuna göre normal yani.
Hı, ülkenin durumuna derken nasıl?
Ülkenin gidişatına göre, ülkenin gidişatına göre gidişat normal.
Gidişat nasıl?
Dünyada zaten ekonomik bir
Heh, normal.
He.
kriz var ortalıkta yani.
Yenge diyor kriz var diyor.
Dünyada var.
<laughs> Dünyada var.
Dünyada var ama.
Evet.
Hangi dünyada hangi ülkeyi gördünüz ablacığım?
Ya e, Amerika'yı görüyoruz mesela en çok şey yapılan yer.
Heh, ama gittiniz mi Amerika'ya? Heh.
Gitmedim ama yani televizyondan da izliyoruz sonuçta.
Aha. Vallahi benim de akrabalarım var. Ben de konuşuyorum. Yani hiçbir sorunları, sıkıntıları yok.
Evet.
Ha, fakir yok mu? Var tabii.
Ama üç yüz elli,
Ya her yerin fakiri de
Özellikle evsizler, mevsizler var.
tabii canım, üç yüz elli
var.
Ama Amerika'yı biz bırakalım da biz kendi ülkemizdeki gidişatı, hayat pahalı.
milyonun on milyonu yaşıyor.
Mesela Türk lirası, milli paramız
Canım.
Pahalılık var canım, o inkar edilemez.
eridi. Bütün yabancı paralar sadece dolar tarafında değil.
Tabii canım, mutlaka, aynen aynen aynen.
Niye? Mesela pa- Türk parasının erimesi demek fakirleşiyor anlamına gelmiyor mu?
Ya bizim valla ülkenin durumu da ortada işte, mesela bölgesel olarak da kötü durumdayız.
Ama savaşlar şeyler.
Hı.
Kötü yerdeyiz yani.
Hı.
Avrupa gibi görünüyoruz ama şeye de yakınız.
Bak bir şey dedim az önce. Bütün yabancı paralar karşısında Türk lirası ya bizim milli paramız değer kaybediyor. Sadece dolar ya da euro karşısında değil.
Vallahi hep olan şey be, elli senedir aynı şeyler yani.
Ama düzeltecek diye gelmişti Sayın Erdoğan.
Değişmiyor ki. Kim düzeltecek mi? Kimse düzeltemez.
Vallahi ama.
Hepsi politikayı biliyorsun, hep yalan yani.
E, ama biz bunları niye seçiyoruz o zaman düzeltemeyecekse?
Vallahi kimi seçersek aynı veya iş olsun yani.
Ne bileyim. yirmi yıldır.
Gelen gideni aratır, o yüzden bugünümüze
Değişmez. Ha.
Ha,
şükredelim bence.
Değişmez yani.
şükredelim diyorsun.
Değişmez, değişmez.
Evet.
Sabredelim, sabredelim.
Başka
Sabredeceğiz, evet sabredeceğiz.
Teşekkür ederim.
şansımız yok.
İnşallah güzel
Sağ olun.
Emekli değilsin herhalde, çalışıyorsun.
günler göreceğiz.
Emekliyiz.
Ha, emeklisin. Ne kadar alıyorsun?
Emekliyiz ama o işte aynı yedi buçuk ha.
Yedi buçuk. Siz de mi emeklisiniz?
Değil.
Yok, ben değilim ben.
Aynı.
E peki evin kendinin mi, kira mı?
Kendi evimiz Allah'a şükür ama gene bu hükümetten aldık ama.
Allah'tan. Ha, al, ya kirada olsaydı?
iki bin beş, iki bin beş, iki bin yedi çok iyiydi işler.
İyiydi ha. Şimdi şu şu anda işler.
Full çalıştık iki sene. Onları işte yiyoruz.
Ha, şu anda ama kötü diyorsun işte.
Normal yani.
<laughs> Kötü diyemiyor.
Normal. Kötü diyemiyoruz, normal.
Tamam. Tamam deme deme.
Kötü dersek gerek yok.
Deme deme. Allah maazallah çarpılırsın vallahi.
Gerek yok ha vallahi aynen aynen.
Vallahi çarpılırsın ha, deme.
Gerek yok. Kötü demeye gerek yok.
Tamam tamam. Şükredin.
Ah aynen aynen.
Şükredin, unutmayın, şükredin.
<laughs> Yayınlayın ama.
Ne soruyorsunuz?
Siz nankör değilsiniz değil mi?
Bize de sorun birazcık.
Şükrediyorsunuz değil mi?
Abi şükrediyoruz.
Buyur abi.
Her halimize şükür bin şükür.
Ya gidişat soruyorum güzelim ya.
Sorularla
Gidişat nasıl?
Gidişat çok
yönlendirme ama.
Nasıl?
kötü gidişat.
Yönlendiriyorsun.
E seni yönlendirdim mi ben?
Bak sana bir şey diyeyim mi?
Yok yönlendiriyorsun. Şük şükredin diyor.
Tamam, ee, sen dedin şükredelim.
Yönlendirme yapma.
Yönlen
Hepimiz şükredelim.
Tamam da yönlendirme değil ki bu.
değil değil.
Şükredin. Gözünü seveyim. Seni yönlendirdim mi?
Yönlendirme, yönlendirme. <laughs>
Yönlendirdim mi seni? He?
on yedi bin, on yedi bin lira para alıyor, neyini şükredeyim ben?
on yedi bin lira alıyorsun.
Neyini şükredeyim?
Bak o yedi buçuk emekli maaşı alıyorum, şükrediyorum diyor.
Bu ne diyor ya? Bu mu?
Evet.
Bunda kafa yok. Bunda kafa boş.
Niye kafa yok ya?
Kafası boş bunun.
Sen ne iş yapıyorsun?
Ameleyiz abi biz.
Amele on yedi bin lira alıyorsun. E tamam.
He, amele on yedi bin lira alır.
Oo, hakikaten sen nankörsün ya. Ha.
Niye?
<laughs> Öyle diyorlar çünkü.
Kim diyor bunu?
Ha, orada mısın? Şimdi on yedi bin lira sen
Abi ben bu tarafa
He, bu
çalışıyor musun?
geçeyim dur.
çalışmıyor.
Ha, şimdi sen, sen çalışıyorsun. Evin kendinin mi kiranın mı?
Çalışıyorum ya. Kiraya.
Ah, kira ne kadar ödüyorsunuz?
on beş.
Nasıl ya?
on beş.
Bir dakika, bir saniye. Şimdi on yedi bin lira alıyorsun, on beş bin lira kira ödüyorsun.
He.
Nasıl geçiniyorsunuz?
Kartlarla.
Onu, onu bir Tayyip'e soralım.
Başka bir geliriniz yok.
Yok.
Yok abi yok.
Bir dakika ya, bir dakika. Kartlarla nasıl geçiniyorsunuz? Kredi kartlarıyla.
Evet.
Ona sor. Ben ben kartlara ben bakmıyorum.
Ya bir, bir dakika, bu, bu fizik kurallarına, doğa kurallarına aykırı. on yedi bin lira geriye kalıyor iki bin beş yüz lira. E çocuğunuz var. Sigara içiyorsun. Elektriğin var, doğalgazın var, cep telefonunuz var.
İlla ki aileden de ufak bir yar aileden de ufak bir yardım oluyor ya.
Geliyor yani bir yerlerden.
Geliyor birazcık.
Yoksa mümkün değil ya. Doğa, doğaya aykırı ya.
Valla sana bir şey diyeyim mi?
Ha.
Dost doğru konuşayım sana abi.
Söyle.
Bu Recep gitmesini aldım.
Hangi Recep?
Recep Tayyip Erdoğan. Gitmesini aldım lan. on yedi bin lira para mı olur la?
Şimdi bak gitmesi lazım diyorsun ama seçimde dedi ki bu insanlar.
He.
Son seçimde sen oy verdin mi?
Verdim ama ben buna vermedim.
Daha önceden?
Yine buna vermedim.
Vermedin ama verdi insanlar, dedi ki biz memnunuz dedi.
Verenler geri zekalı o zaman.
Olur bu kadar insan.
Evet.
Yüzde elli iki.
Ha. Bak bakalım şurada hangisi memnun?
E, memnundu işte az önce gördüğün karı koca.
Hangisi memnun ya?
Sigara
Hangisi memnun?
Ne dedi o az önceki?
Bana bir göster ya.
Memnunum mu dedi?
Memnunum dedi tabii tabii memnunum ya.
Ya ne iş
Şöyle diyor.
Hani neresi memnun ya?
yapıyormuş abi?
Hepsinin cebinde kredi kartı var.
Dur bir dakika.
Hepsi de batık.
Hepsi kredi kartı. Tamam işte onu diyor zaten, siz de batık.
Ne iş yapıyormuş o?
Batık.
Vallahi emekliymiş.
Nerede devlet?
Yedi buçuk lira alıyormuş. Yedi bin beş yüz
Devlet
Yedi buçukla
lira.
benim, hükümet o, bana yardım yok.
geçiniyorsa
Suriye'ye gelince abi ne kadar borcum var biliyor musun?
Borcun ne kadar borcun?
on beş bin lira borcum var.
E on beş bin lira. Zaten bir aylıkta kapatırsın ya borcu.
He. He. Bir aylık da kapalı, diğer aylık açık. Nasıl oluyor bu iş?
Vallahi ya ne bileyim ben ya, ya inanılır gibi değil.
Ya bak şimdi sana şunu söyleyeyim abi.
on yedi bin lira geliriniz var.
Bak şunu söyleyeyim sana, toparlayayım.
Söyle.
Bak burada Bursa'da ev tutmak on beş bin liradan aşağı değil.
Var canım.
Tamam mı?
beş bin lira da ev var, iki bin lira bile ev var yani.
Heh. Şimdi
abi düzgün ev değil. beş bin liralık eve çıksan oraya on bin liralık masraf yapman gerekecek senin.
bak. Şimdi bak on beş bin liralık evde, bak on beş bin liralık evde, tamam mı?
On bin liradan fazla yani.
Oturuyorsun. Dediğin gibi iki bin beş yüz lira kalıyor değil mi? Bunun bin lirası market alışverişi olsa, tamam mı? Gerisini elektrik suyu ödesek, tamam mı? Ne kaldı?
Ne kaldı?
Hiçbir şey. Ama şimdi bakıyorum millete, adam yedi bin beş yüz emekli alıyor. Ne demiyor mu? Ben affedersin diyor, Tayyip'in götünün kılı olayım diyor. Ne bileyim şu olayım diyor. Ne bileyim çocuğu.
Seviyorlar be, seviyorlar ya.
Abi nasıl bir sevgi ya?
Sevgi ya, bu aşkla bağlanmışlar.
Bir de ne diyorlar biliyor musun? A Heh.
Sayın dünya lideri, ayrıyeten BOPEŞ başkanıdır biliyorsun.
Kim bu?
Ne dese inanıyorlar, hep alkışlıyorlar ya. Demek ki sen değil ama yani sonuçta çoğunluk inanıyor, seviyor ya.
Sor bana, ben inanıyor mu? He. İnanan tuzu kurudur.
Seviyorlar, bilmiyorum artık.
İnananın tuzu kuru be ya.
E değil işte az önceki arkadaş da.
Ya o adam ne dedi belli değil ya. yedi bin beş yüz'e geçinebiliyorsa
Çok var. Var ama dedi, vakti zamanında aldık dedi, onları yiyoruz dedi.
acaba nasıl aldı?
Normal dedi sonra.
Soymuştur o da.
<laughs> Yok be yok.
Soyar o da. Ya kendi sözüyle ne diyor?
Ya çalamayan var, çalan var. Bu ne biçim söz ya? Ben çalmadığım halde geçinmeye çalışıyorum. Çalanlar nasıl geçiniyor ben merak ediyorum.
Biliyor musun? Yaşın kaç bilmiyorum.
yirmi beş.
yirmi beş çok küçüksün daha, gençsin, tamam mı? Ama işte bir internet diye bir şey var. Oradan girip öğrenebiliyorsun. Demişti ki vakti zamanında, dur, dur vakti zamanında ne demişti Sayın Erdoğan?
Aa, onu sakın deme. Hı.
Eğer bir gün Recep Tayyip Erdoğan çok zengin olduğunu duyarsanız haram yemiştir demişti.
Hı.
Biliyor musun?
Kendisi yiyor.
Bilmiyorum. Ben demeyeyim, sen de deme, yoksa başın derde girmesin sonra. Teşekkür ederim. Ablacığıma sorayım. Gel ablacığım.
Ya benim çok derdim var ama kendisini bir bulsam konuşacağım zaten.
Biliyorum. Sen, o işte sandıkta hesap soracağım.
Sandıkta her gün soruyordun ne oluyor? Hiçbir şey oldu.
Ablacığım gidişatı soruyorum ya.
Gidişat iyi değil.
İyi değil. Biliyor musun?
İyi değil.
Bir Selçuk Kural diye bir şarkıcı vardı. Hatırlarsın. Onun bir şarkısı vardı.
Ha evet, evet, evet.
Dertlerimi zincir yaptım ekliyorum birbirine derdi.
Evet, evet.
Öyle.
Aha.
Dertlerimize zincir yaptık diyor bazı arkadaşlar.
Evet, evet. Doğru.
Koparın artık şu zinciri ya.
Bunları koparmak çok zor.
Nasıl geçinebiliyor musun? Nasıl?
Vallahi geçinemiyoruz. Çok çok zor.
Emekli misin?
Emekli değilim.
Değilsin. E, evin falan.
Değilim. O, oğlum, oğlum çalışıyor.
Aha.
Oğlumun çalışmasıyla ayakta duruyorum.
Merhaba, merhaba, merhaba. Öyle mi? Ha.
Evet, ev kira.
Ne kadar gelirin aylık senin çalışmadığına göre o, oğlun bakıyor sana.
Ee, oğlumun evet, evet.
Oğlun bakıyor sana.
Evet.
Ev kira. Ne kadar ödüyorsunuz?
Kira. Altı.
altı bin lira. Oğlun ne kadar geliri var?
Ee, yeni işte asgari ücreti on yedi oldu. Asgari ücreti on yedi oldu.
on yedi bin lira olacak şimdi. Ha.
Yeni olacak işte.
Olacak, olmadı da olacak.
Ee, iki tane de torun var, bilmiyorum.
Oo.
Ne şekil geçineceksek.
Gelin çalışıyor mu?
Gelin çalışmıyor, çocuklar küçük. Ben hastayım.
Sadece asgari ücrete geçiniyorsunuz yani.
Aynen öyle.
Allah kolaylık versin abicim ya.
Geçinebiliyorsak. Yarım yamalak.
Yarım yamalak.
Geçim değil bu.
Aha. Peki ne olacak?
Geçim değil.
Nereye kadar gidecek böyle? Bu dertleri ne be?
Vallahi baş, başımızdaki asgari ücreti yüksek fiyat veriyor, güzel.
Aha.
Ama bütün her şeye el koysun. Bütün her şeye el koysun Cumhurbaşkanımızdan rica ediyorum.
E koyuyor mu? Niye ya da koymuyor? Neden koymuyor soru?
Kiralar yüksek, her şeye zam geliyor.
Neden? E demişti ki bu kiralarla ilgili.
Şimdi seçim, seçimden sonra e, beyefendi seçimden sonra bakın nasıl yani fiyatlar yükselecek.
He. Oy verdin mi daha önce sen?
Verdim.
Verdin.
<laughs>
<laughs> Pişman mısın?
Evet.
Vallahi mı? <laughs> Şimdi belediye seçimlerinde ne düşünüyorsun?
Belediye seçimlerinde bilemiyorum artık.
Karar vermedin mi daha?
E, kararsız kararsız.
Me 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 memnun musun mevcut belediyeden?
Mevcut belediyeden vallahi hiçbirinden mem memnun değilim yani. Herkes çıkarı için.
Adayları biliyorsun değil mi kimler?
Hepsi çıkarı için. Cebini düşünüyor, kendini düşünüyor. Halkı düşünen yok.
Sorayım mı dayı sana? Nasılsın, iyi misin?
Şükürler olsun.
He.
Şükürler olsun.
Emeklisin. Ne kadar alıyorsun?
Emekliyim.
yüz bin lira alıyor mu emekli maaşı?
Boş ver onu bunu. O şimdi baksana emek emekliden o karı olmadığı için vermiyor.
He.
Çünkü neden?
He.
Beş bak dört sene bekleyecek genel seçime. Diyor ki bak benim gibi insanların sekiz milyon emeklinin dördü ölür diyor. Dördü zaten hiçbir olası bize kalmaz diyor.
Ama onlar oy veriyor çoğunlukla.
Bize ihtiyacı yok yani. Ya anladım.
Ha.
Şimdi dört milyonu zaten istemez mi diyor. Zaten ondan dördü gidecek diyor öbür tarafa.
Ha, o yüzden.
Dördünün de diyor yarısı yana bana verse yeter diyor.
Aa.
O emekliden menfaat yok. Yalnız sana şunu söyleyeyim.
Ha söyle.
Ne olursa olsun enflasyon düşürmenin çaresi Hemşerim ne verdi aylık? Emeklisine, memuruna, her şeyine altı ayda senede. altı ayda senede marketleri böyle sıkacak, esnafı sıkacak, giyimini, tuhafiyesini, bütün bak dinle şimdi.
Onları, onları da disiplin edecek diyorsun.
Böyle bir rejim istiyoruz. Ben rejimlerin hiçbirinden memnun değilim. Demirel'le Ecevit'in rejimini istiyorum. dört senede bak dinle, dört senede bir esnaf zam yapardı. Defter verirdi bakkallar, esnaflar. Diyordu ki hemşerim bunu al, bir sene benden alışveriş yap, bir defter sana verdi, bir defter bana. Kaçtan aldın ismini?
Ama şimdi sen diyorsun ki eskiden iyiydi ama eskiden daha kötüydü diyorlar.
Aynı. Şimdi serbest. Yok şimdi geç onu, beş yüz tane fabrika sattı, Demirel yaptı onları. Atatürk Cumhuriyeti kurdu, Demirel, Ecevit, bunlar bu adamlar yaptı Erbakanlar. Bunlar da tuttular devleti peşkeş çektiler zenginlerle dış devletlere. Evet, zenginlerle dış devletlere bak. Şurada ben iki sene önce mercimeğin kilosunu kırk dokuz milyona aldım. kırk dokuz milyon doksan kuruşa.
İki sene önce. He?
İki sene sonra on dört milyona aldım. Dedim ki kıza şurada şurada bak. Şurada bir tane market var ya. Bu ne dedim bu? Amca soraydın alaydın dedi, bana ne? Ya olmaz böyle rezillik. E sen şimdi memuru altı ayda tamam. E istediğini yap. Adam günlük zam yapıyor. Ona dur demedikten sonra zabıtanın gerek ne şimdi? Belediyelerde görevi. Zabıta gidecek, denetleyecek. Aynı fiyattan Türkiye geneli olacak.
Anladım.
Enflasyon böyle biter, devalüasyon böyle biter. Yoksa kabul et ben yedi buçuk alırım şimdi. Kabul et ben on yedi buçuk alsam emekliyim. E neyime yarar? <laughs> O teki adam da bu sefer ne yapıyor? beş milyona düşürüyor benim. Çünkü etin kilosu bilmem nereye fırlamış.
Anladım. Anladım.
Hemşerim, gıda maddesi bilmem ne. Ben hiçbirinden memnun değilim. Ben iki tane lider gördüm. Bir Atatürk, bir Demirel. Atatürk Cumhuriyeti kurdu.
Ecevit?
Demirel ekonomi, Ecevit de Kıbrıs'ı aldı. Bu beyefendiler de onun sayesinde şey arıyorlar, petrol, az dinle, petrol arıyorlar.
Saltanat, saltanat sürüyorlar.
Ecevit'e yaramaz diyorlar. Bak dinle. Abdülhamit gemisi yazdırıyorlar. Hepsi bizim atalarımız. Ama orayı Karaoğlan, ben Demirelciyim. Karaoğlan gemisi yazdırılacak.
Ecevit. Anladım.
Anladın mı? <laughs> Bu budur.
Teşekkür ederim. Sağ ol. Dikkat et kendine.
Hadi iyi günler.
Dikkat et.
Vallahi Ecevit'e hiç oy vermedim. Ecevit üçüncü lider. Dördüncü de o kardak kayalaktan kovalayan kadın.
Nasılsın abicim, iyi misin?
Vallahi iyiyim, çok şükür Allah'a.
Ekonomi bozuk diyorlar, katılıyor musun?
He?
Ekonomi.
Ekonomi çok yüksektir, çok da var.
Ha, anlamadım, bir daha tekrar et.
Ekonomi çok yüksektir, çok da var.
Ha.
Durumlar dört dörtlük. Ama milletin cebi böyle para dolu.
Vallahi sende de var mı?
E vallahi bende de var.
Göster.
Ben, bana bak.
Diyeceğim.
Abi ben sana adam ne kadar taş yapıyor?
Ha.
iki milyar. Ben iki milyar göstereyim sana.
iki bin lira cebine. Ne iş yapıyorsun?
Ya ben e, emekliyim. Ben yalnız şükür Allah'a durumumuz iyidir.
Ha.
Emekli durumu iyileşti. En azından bak hiç cebimde olmasa iki milyar var.
iki bin lira para taşı ama dikkat et çarpmasınlar. Çok çok yan kesici var.
He? Yo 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 kesi beni çarpamaz.
Dikkat et. Vallahi mı?
Vallahi çarpamaz.
Ha inşallah. İnşallah.
He.
İnşallah. Şimdi senin durumun iyi ama herkes senin gibi iyi mi?
Vallahi herkese iyi yalan söylüyorlar. Heh.
Ha yalan. Herkes iyi.
Tabii.
Herkes.
Pezemekler yirmi milyar, yirmi iki milyar alıyor diyor bizim durumumuz iyi değil.
Nasıl ya? Nasıl? Daha yeni az önce konuştum.
Ba
Yedi buçuk lirayla geçinmeye çalışıyorum diyorlar.
ya yalan söylüyor.
Yalan söylüyor. Ha yedi buçuk lirayla geçinen yalan mı söylüyor?
Vallahi yalan. En, en düşük ben alıyorum, en düşük.
He?
yedi milyar beş yüz alıyorum, vallahi benim başımda aşıyor.
Ama bir de senin başka gelirin de var.
Ya her yerde var.
E var canım senin.
Eh, eh.
Sen, sen ne iş yapıyordun?
Ya ben ben yılların esnafıydım babam.
Esnafıydın ha?
Kaç senenin esnafı biliyor musun?
Kaç sene? Ha.
Daha yine sana söyleyeyim.
Aha.
Belki sen o zaman on beş yaşındaydın.
Aha. Muhtemelen on beş yaşındaydın. Ne gösteriyorsun?
Ger gerçek gerçek.
Ha. Ne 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 esnaflığı yapıyordun?
Sen ya on bir... Bir dakika abi.
Ha. Dur bir şey çıkarıyor abim.
Çek, ben çek. Bunu...
Oo çek.
Ben...
A abim tabii yani herkesi kendi gibi zannediyor ha.
Baba dine dine. Banka bana fazla para verdi.
Türkiye İş Bankası.
Arda İş Bankasıyım.
Ha.
Parasını geri verdim. Bana mükafat olarak çek getirdi.
Çek çek.
Aa, ben kaç senelik esnafım, ben sana onu da söyleyeyim.
Tamam. Tamam.
Anladın abi? Bu milletin yalanına bakma. Millet Erdoğan'dan gıcık alıyor.
Ya şimdi milleti yalancılıkla. Ha Erdoğan niye Erdoğan'ı eleştirmek günah?
Gıcık alıyor ya, siktir et.
Erdoğan'ı eleştirmek günah mı ya? Suç mu?
Ee, vallahi hepsi de keyif ediyorlar. Öyle bir para, ah, biliyorlar da öyle bir para verir, herkesin cebi doluyor.
Ablacığım. Dur. Yok. Yok ya. Gel abicim ya gel. Herkesin durumu iyi diyor Hacı abi. Bilmiyorum herkesin durumu iyi mi?
Herkes, herkes, herkes.
Yalan söylüyor diyor ya.
Ya vallahi o durum iyi değil, o yalan söylüyor.
Ha, iyi değil diyen yalan söylüyor diyorsun.
Heh. E, iyi değil, yalan söylüyor. Aha bak ben kaçın esnafıyım.
Vallahi bilmiyorum. Bilmiyorum ablacığım durumunuz iyi mi?
Hemşerim. Baba
Ne bir daha bir sahip.
bak kaç tarihin esnafıyım.
Tamam da abicim yani şimdi sen diyorsun ki herkesin durumu iyi. Gence soralım. Genç durumu iyi mi güzelim?
Ya iyidir.
Geçinebiliyor musun? Ne oldu?
Dişlerimi yaptıramadım abi.
Dişlerini yaptıramadım diyor. Şimdi bu çocuk yalan mı söylüyor ya?
Babam yine sana onlar hiç, onlar hiç.
Hiç mi?
Ne ya?
Akşam
Durumu iyi diyor. Herkesin durumu iyi diyor. Yalan söylüyor.
İyi valla, baksana kalabalığa.
Bak abla da diyor sen diyor nankörsün adam.
Yani çalışmıyor ondan.
çuvalla para para.
Benim oğlum çalışmıyor.
Senin çalışmıyor mu?
Çalışmıyor.
İş beğenmiyor. Bak anne şikayet ediyor.
Beğenmiyor. Vallahi beğenmiyor. Daha nasıl olur?
Aynaya bakın da röportaj yapın be.
Ha?
Milletin aynasıyla dalga geçmeyin. Kendinizi aynada görün be. İyi akşamlar.
Ne? Tamam ne dalga geçmesi?
Hadi.
Dalga geçmiyoruz ki. Kadir kız orada.
Milletin aynasına bakma, aynasıyla dalga geçmeyin. Kendi aynanıza bakın. Samimiyetinizde mi? Sadece algı yaratıyorsunuz. Başka hiçbir şey yapmıyorsunuz.
Algı yaratıyoruz. Algı yaratıyoruz.
Dürüst değilsiniz, samimi değilsiniz.
Sen dürüst müsün? Sen samimisin.
Provokatörsünüz.
Provokatör olan sensin, tamam mı? Provokatör sensin. Seni çağırmadım buraya kendin girdin. Beni provokatörlükle suçlayamazsın.
Yok. Çağırdın gelmedim sana.
Hacı abi takır takır konuştuk. Ne zaman çağırdın? Ne zaman?
Çağırdın gelmedin.
Ha?
Bakın şurada çağırdın.
Şu anda niye girdin? Niye girdin?
Bak
Bak ben yedi buçuk alıyorum.
Tamam niye?
çağırdın.
Tamam geldin.
Ye
Milletin milletin
Zorla mı çağırdım sen?
yani C H P'si göndermiş, C H P oy alamaz.
aynasıyla dalga geçmeyin. Aynaya bakın. Milletin aynasıyla dalga geçmeyin.
C H P
Milletin aynasıyla dalga geçmiyorum. Beni provokatörlükle ilan edemezsin, tamam mı? Saygısızlık yapma.
Profesyonelce provokatörsün.
Tamam mı? Sensin O provokatör. O provokatör sensin, tamam mı?
Profesyonelce, tamam.
Sensin, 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 tamam mı?
Yenilgi yenilgi adam olmasını bilmiyorsunuz, olamayacaksınız.
Sensin, sensin. Provokatör olan sensin, tamam mı?
Tamam.
İşi Türkiye'de bitti.
Tamam. Yok, kapatsınlar C H P'yi ya.
He?
Kapatsınlar.
Yo yo senin kafanda o var.
Terör örgütü zaten. Terör örgütü C H P.
C H P, C H P terör.
Aynen. Terör örgütü dayı. Görüyor musun Selahattin Demirtaş'a selam olsun diyor.
Abdullah Öcalan'ın mektubunu kim destekledi biliyor musun?
Ha. C H P zaten. Hepsi C H P.
Abdullah Öcalan'ın mektubunu. Peki kardeşini kim T R T'ye çıkardı röportaja?
Hepsi C H P abi. Hepsi hepsi C H P.
C H P mi? C H P.
Abi biz biliyoruz. Abi biz biliyoruz. Abi biz biliyoruz. Her şeyi görüyoruz.
Hacı abi diyorsun ki herkes memnun. Şey yani yalan söylüyor.
Ya. Ben sana bir şey söyleyeyim mi?
Söyle.
Sende yamalı elbise var mı? Yamalı elbise var mı?
Ya o yamalı mı olsun ille o öyle mi? Sen mutlu mu olacaksın ben yamalı giyince?
Ora yetmiş yedi, yetmiş yedi, yetmiş sekizde herkese yamalı elbise, yamalı elbise vardı.
Yamalı. Tamam. Şimdi bu, bu millet dinle dinle sen dinle.
Bak bakayım dine dine.
Bu millet.
Kimsede yamalı elbise var mı? He? Biz o, o günleri de gördük. Yamalı elbise hiç kimsede yok. Bizim pantolonumuza
Şimdi ben yamalı giyince sen mutlu mu olacaksın anlamadım. Bu çocuk yamalı dolaşınca mutlu mu olacaksın anlamadım yani.
ya yine ya, yama, yamalı elbise şey ne demek bilirsin?
Ha.
Senin burada on parça vardı dikmiş de ele giyerdin. Pantorda on parça dikili vardı ele giyirdin.
Ama bitiriyorum.
Yokluk diye. Ayakta ayakkabı yok diye.
Tamam tamam abi tamam. Sen diyorsun ki herkes aslında durumu iyi, yalan söylüyorlar diyorsun.
Herkesin durumu iyidir. Yalan söylemesinler.
Yalan.
Herkesin durumu iyi.
Tamam, yalan söylemeyin, durumu kötü olduğunu söyleyenler.
Erdoğan eli bereketlidir.
Tamam tamam.
Heh.
Erdoğan'ın eli niye? Erdoğan cebinden mi veriyor?
Tabi tabi yo yo er, diğerleri siktir et. E, Erdoğan'ın ayağında bereket yağır ta başımıza kadar.
Erdoğan cebinden veriyor. Milletin parasını veriyor. Tamam.
Heh.
Peki.
Sen millete bak.
Acından burada kırılıyor.
Ama bir dakika sen yalan...
Acından burada millet kırılıyor ya.
He?
Nasıl bereket var Erdoğan'da? Ne neye bereket var? yirmi iki yıldan beri ya yirmi iki yıldan beri görüyoruz amca.
Onun ayağında ta tepesine kadar bereket var.
Abi gidişat şu an hiç iyi değil.
Niye?
Abi sabah zam, akşam zam.
Aha. Aha.
Artık yeter abi. Artık yeter abi.
Kim yapıyor bu zamları?
Ya abi bilmiyoruz ki abi. Abi ben buradan...
Nasıl bilmiyorsun ya zamları kimin yaptığını?
Ya abi ne bileyim abi yani. Şu an...
Kendi kendine mi oluyor? Bir bakıyorsun zamlar şey mi bu?
Abi...
Yani tohum mu ekiyorsun kendi kendine bitiyor. Onun bile bir sebebi var.
Ya an- anlamıyorum abi ya. Vallahi artık artık yeter abi ya. Zam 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 zam. Abi bu ne abi ya abi? Ya ya bilmiyorum ki abi.
Dış güçler yapıyor olmasın?
Bilsem işte.
Bilmiyorum. Bilmiyorum.
Ya abi geçen sabah poğaça aldım abi.
Poğaça.
Evet abi on liraydı abi.
Bildiğimiz poğaça, bildiğimiz poğaça.
Evet abi poğaça aldım on liraya abi.
He?
Ee, parayı vereceğim. Dedi beyefendi poğaça on iki buçuk oldu tanesi. on iki buçuk olmuş.
Aha.
Dedim abi olmaz.
Ne iş yapıyorsun?
Ben e, işçiyim abi.
Nerede?
Bu vakıfta.
Vakıfta ne kadar alıyorsun? Maaşı?
Abi maaş çok düşük.
Ne kadar?
Abi şimdi rakam hemen düşük abi rakam.
Asgari ücretin üzerinde.
Az az bir şey üzerinde abi.
Az üzerinde.
Az bir şey üzerinde.
Şimdi on yedi bin olacak. on yedi bin iki lira olacak.
Abi daha şu, Şubat'ta zam alacağız. Daha zam almadan her şeye zam geldi abi.
Bitti.
Abi e, e, maaş şu an eridi bitti abi.
Şimdi seçimler yapıldı.
Biliyorsun değil mi seçimler yapıldı?
Evet abi.
O seçimlerde millet, vatandaş oy kullandı. Dedi ki mevcut Erdoğan iktidarına yirmi yirmi bir yıldır yönetiyor, yirmi ikinci yılına giriyor.
Ya abi ben
Yetmez bir beş yıl daha dedi ama.
abi ben eee, Recep Tayyip Erdoğan'a yaşım otuz iki oldu abi. Hep oy verdim abi.
Hep verdin.
Artık bir daha oy vermeyeceğim abi.
Vermeyeceğim. Niye?
E artık artık vermeyeceğim abi yani artık.
Niye vermeyeceğim? Niye? Niye?
Abi hayat hep hayat pahalı abi.
Ha, ama az önce dedin ki bilmiyorum sebebini. Demek ki biliyor musun sebebini?
Hay, ya hayat pahalı işte abi.
<laughs> Hayat pahalılığı. Sorumlusu o mu?
Yani bilmiyorum. Ya bilmiyoruz ki abi, ben şimdi kimse sus suçlamak istemiyorum abi yani.
Ama bak şimdi sana oy verdiğin için zaten eleştirmeye de hakkın var.
Ya ben bu sene oyumu bu sene ben Mustafa Bozbey'e vereceğim abi. Ben o adam ben ben o adam o adamı seviyorum abi.
Belediye belediye seçimlerinde. Anladım. Tamam.
Ben o adamı seviyorum abi. O adam iyi, iyi bir insana benziyor abi.
Yok sevme. Sen ananı babanı kardeşlerini onu sev.
Yok.
Saygı duy sadece.
O ayrı mesele.
Kimse kimseyi sevmek zorunda değil.
O ayrı mesele abi. O ayrı mesele.
Tamam.
Tabii ki.
Anladım. Peki yani uyandın anladığım kadarıyla uyanmışsın.
Abi ben çok geç uyandım abi.
Geç uyandın. O zaman günaydın sana.
Çok geç uyandım. Eyvallah abi, sağ olasın. Çok sağ olasın abi.
Sana günaydın. Teşekkür ederim.
Gidişat fena ya.
Fena mı?
Tabii.
Niye?
Yani zam
Niye? Nereden çıkarıyorsun fena olduğunu ya? Gayet her şey güzel diyorlar. Fena diyenler, kötü diyenler nankör diyorlar. Şükretmesini bilmiyorlar diyorlar.
yani şey olarak eee, bir bolluk var.
Ama bu bolluğu
Onda onda şey yok, yalan yok.
aha,
Mesela bu hükümetin yirmi iki yıldır yaptığı çok şeyler var. Bunları göz ardı edemeyiz.
kimse inkar etmiyor.
Evet. Yani mesela sağlıkta olsun, işte ne bileyim eğitimde olsun.
Hı.
Ama şeyde bir sıkıntı var. Gidişatta, düzende. Mesela asgari ücrete zam ya geliyor.
İşte sorumlusu kim bu sıkıntının?
Ya ipin ucu bence bana göre bir on yıldır kaçtı.
Ha, şu. Kim kaçırdı?
Ya şu an iktidarda kim varsa o kaçırdı. Ama eee, bence bana göre ben ş- kendi şahsi fikrimi söylüyorum.
Ama millet hala desteklemeye, oy vermeye devam ediyor. Tabii ya. Senin fikrin bu. Hı.
Eee, eğer bir başkası gelse çok iyi şeyler olacağını da sanmıyorum yani.
Hı. Böyle gelmiş.
C H P hükümetine şeye partisine hiç güvenmiyorum.
Hı. E kime güveneceğiz?
Kemal Kemal Kılıçdaroğlu zaten olmazdı.
Bunlar böyle, onlar öyle. Gitti yok artık. Yok, yok. Kılıçdaroğlu gitti.
Şimdi gelen eee, neydi?
Özgür Özel.
Özgür Özel, ondan da pek bir umudum yok.
Kapatalım ülkeyi gidelim ya. Kapatalım komple.
Ya bana göre bana göre şu an en büyük sıkıntı kira.
Herkes dağılsın gitsin. Kirada mısın?
Yok, kirada değilim. Ben de yani sonuçta akrabalarımız var tabii.
Kiralar var değil mi?
Adam e, ben kayınçom var.
Bu kiralar niye yükseliyor? Ya bir sebebi olmasa.
Vicdansızlıktan.
Ondan mı yoksa hayat pahalılığı? Yani bu ev sahipleri de keyiften yapmıyordur bu kiraları falan.
Ya hayat pahalılıktan değil. Baksana çarşıya herkes e, dışarıda yani.
Dışarıda da ne yapsın millet, eve mi abi kapatsın kendini?
Alışverişi alışverişini yapıyor yani.
Ha, tepki göstersin diyorsun.
Parasızlıktan değil. Tabii canım tepki
Tabii. Ama sen de tepki göstermiyorsun. Gitmişsin çocuklara. Hadi çocukları aldın da kendine de almışsın.
yani. <laughs> E, tepki şöyle ya, Mesela bir önceki seçimden bir öncekine şey pardon.
<laughs> Yengeye de almışsın. Afiyet olsun. Verdin mi sen daha önce iktidara?
Ben veriyorum ya yani çünkü başka bir alternatif yok.
E, hala veriyor musun? Hı, bundan sonra da verecek misin?
Yani muhtemelen vereceğim ama şöyle bir şey var.
Ha.
Ben Gürsu'da oturuyorum. Bursa Gürsu.
Hı hı.
Gürsu Belediyesi'ne vermeyeceğim.
E, Bursa Büyükşehir'e?
Bursa Büyükşehir'e de vermeyeceğim.
Kime vereceksin?
Eğer Mustafa Bozbey olursa, Nilüfer'in eski belediye başkanı, he, olursa ona vereceğim.
Yok o zaten C H P'nin adayı o.
Ali Nur Aktaş, Mustafa Işık, onlara kesinlikle vermeyeceğim yani.
Bozbey'e vereceğim ben. Mustafa Işık kim? Öyle biri yok.
Gürsu Belediye Başkanı.
Ha, Mustafa Işık mı? Tanımıyorum ben.
Yani vermeyeceğim yani.
Anladım. Memnun değilsin.
Memnun değilim. Belediyeden hiç memnun değilim yani.
Ben şöyle bir gözlemim var benim. Diğer şehirleri de gezdim. AK Parti belediyeleri içerisinde en kötü hizmeti alan AK Partili belediye Bursa. En yetersiz hizmeti alan.
Ya neye göre onu bilemiyorum yani.
Sadece ben gezdiğim için diğerleri de biliyorum. AK Partili sadece belediye anlamında değil, valilik anlamında da çok başarılı olduğu söylenemez. Bu benim gözlemim. Bilmiyorum senin ne dersin?
Yani
Diğer şehirleri de gördüğüm için söylüyorum.
bilmiyorum yani Gürsu şey Bursa'da çok AK Parti'nin olduğu belediyeler var. Mesela Kestel Belediyesi var.
Hı?
Müthiş.
Hı. Demek ki başkan değişiyor. O zaman değiştirecek.
Yani
Tekrar aday mı?
muhtemelen aday.
Tamam. Teşekkür ederim.
Bizimkisi aday. Onu biliyorum ama Kestel'deki aday mı bilmiyorum.
Tamam.
Ama Kestel Belediye Başkanı müthiş. Kestel'i şaha kaldırdı.
Kestel'e taşın ya.
<laughs>
Orada Bulgaristan göçmenleri var.
Erzurumlar da var orada. Fark etmiyor yani. Bizim
Şey doğru, doğrulayalım yalnız. Ee, Kestel Belediye Başkanı aday adayı, daha kesi adaylığı açıklanmadı.
bilmiyorum ben Kestel'de
Ha, daha daha. Ama önceki belediye başkanını diyor yani.
Pardon, e, Gürsu Belediye Başkanı.
şu anki belediye başkanı, Kestel Belediye Başkanı çok iyi mesela.
Anladım.
Müthiş. Ama bizim Gürsu Belediye Başkanı çok pasif kaldı.
Tamam. Neyse biz Türkiye ülke ülke genel.
Rahmetli başkanımız vardı, çok iyiydi. O rahmetli olunca bu gelen çok yerini dolduramadı yani.
Allah rahmet eylesin. Yapacak bir şey yok. Sen aday ol ya.
<laughs> Benim şeyim <laughs> muhtarlık sistemine ben muhtarlara çok karşıyım ya.
Sen aday ya da muhtar ol.
Fuzuli masraf ya. Yani muhtarlar yani yok yani.
Anladım. Gerek yok diyorsun muhtarlara. Tamam.
Gereksiz bir şey yani. Her yerde kaymakamlıklar, belediyeler var.
Teşekkürler abicim. Geleceğini düşün bu çocukların, ona göre karar ver.
Yani onlar için çalışıyoruz biz.
Teşekkür ederim.
Size kolay gelsin.
Sorayım mı abicim sana? Gidişatı soruyorum.
Ne soracaksın abi? Efendim?
Gidişat.
Gidişat mı?
Aha.
Hangi gidişat abi?
<laughs> Dur sen öyle bir dur sen git.
Yok yok, hangi gidişattan bahsediyoruz ama?
Ne bileyim. Allah Allah yani sen de enteresan. <laughs> Malum işte yani ekonomik anlamda, sosyal anlamda, toplumsal anlamda, sosyolojik artık nasıl değerlendirirsen gidişat diyorum, hangi gidişat diyor. Sonuçta gidiyor bir şeyler ya.
Gidişat, gidişat çok iyi abi.
Süper.
Süper. Tam gaz yola devam. Durmak yok. Hadi Emioğlu gidelim.
Peki ne olacak?
Ne mi olacak?
He?
E oluyor işte, daha ne olacak?
Oluyor değil mi bu kadar?
Ne o kadar yani, başka ne olacak? Başka bir şey var mısın?
Geçinebiliyor musun?
Sizin hangi yayın?
Geçinmek mi?
Aha.
YouTube kanalı.
Ya abi geçinmek şimdi nasıl bir şey biliyor musun? Hani sadece maddi olarak düşünmeyeceğim. Biz psikolojik olarak çöktük.
Ama işte maddiyata dayanıyor sonuçta psikoloji.
Heh, işte maddiyata dayanıyor tabii yani. Haklısınız ama yapacak bir şey yok.
Şey var, yaşın bilmiyorum gençsin daha. Selçuk Kural var. Bu Hakan Ural'ın babası.
Hı hı.
Bilir misin? Benim jenerasyonum bilir. Hakan, e, Selçuk Ural'ın bir şarkısı var. Dertlerimi zincir yaptım, ekliyorum birbirine. Geleceksin bir gün diye böyle devam eder. <laughs> Tavsiye ederim. Çok güzel bir şarkıdır. Bizim seksenli yılların, yetmişli yılların şarkısıdır.
İnşallah.
Şimdi millet de dertlerini zincir yapmış, eklemiş birbirine. Gelecek Diye bekliyor ama ne gelecek? Umut gelecek. Her şey düzelecek diye bekliyor.
İnşallah.
Var mı umudumuz?
İnşallah abi. Ya umutlar bitmez yani, inşallah bir gün her şey olur diye temenni ediyoruz yani. Ben teşekkür
Sorayım mı size?
Yok, hayır, teşekkür ederim.
Gidişat soruyorum. Memnun musunuz?
Yok yok, hiç memnun değiliz.
Hiç memnun değilim.
Niye değilsiniz? Niye?
Umut falan da yok abi.
Aa bak ben söyleyeyim, siz var ya, dur bakayım, nankörsünüz siz.
Hayır, değiliz.
Öyle diyorlar. <laughs> Vallahi bak kusura
Öyle öyle.
Hayır, öyle bir şey yok.
bakma, yanlış anlama, öyle diyorlar bize.
Neye nankörüz?
Bak siz nankörsünüz, beğenmiyorsunuz, ben soruyorum diye fitneciyim. Algı yaratıyorum, bize neler söylüyorlar neler.
Biz gerçeği söylemek nankörlük suç muymuş yani?
Vallahi öyle diyorlar.
Geçinebiliyormuş muyuz? Geçinemiyor.
Yaşın kaç?
otuz altı.
otuz altı yaşındasın güzelim, çalışıyorsun.
Çalışıyorum.
Ne kadar alıyorsun?
otuz bin lira.
otuz bin lira. E yani aa, sen de. Ya yedi buçuk lira ya da on bir bin dört yüz alsaydın nasıl geçinecektin?
Ge- Ölecektik.
Bir de üç tane çocuk olsaydı, bir de kira olsaydı evin.
<laughs> O zaman kafamıza sıksınlar, öldürsünler.
E ama öyle yaşıyorlar işte, onlar mutluyuz diyorlar, şükrediyoruz diyorlar.
Vallahi şükretmek cami camide olur yani.
Vallahi röportajlarda görüyorsundur muhtemelen.
Şükretmek Allah'a olur yani. Şükretmek aç adam şükreder mi ya?
Bolluğa berekete değil mi?
Yani.
Teşekkür ediyorum abi.
Rica ederim.
Arkadaşlar teşekkürler, teşekkürler. Röportajı bitiriyorum, çok fazla uzatmıyorum ben bugün. Gel gelsin. Bak bitiriyorum. Bak üçe kadar sayıyorum. Geldin geldin, geldin geldin, gelmedin gelmedin, bitiriyorum. Zorla zorla çağırma, zorla getirme. Kimseye zorla sormuyoruz. Heh. Ne bu ne? Söyle. Abone olsunlar, söyle, gel gel. Heh. Ablacığım sorayım mı sana? Memnun musun gidişattan? Gidişattan memnun musun? Hayat pahalı diyorlar. Her şey pahalı diyorlar.
Ama olacak o kadar.
Olur değil mi?
Olur yani.
Bu millet galiba biraz nankör.
<laughs> Herkesin elinde elli altmış milyonluk cep telefonu var.
Değil mi?
En fakirinde.
İşte bu ya. Budur ya. Bu.
Ben de yani üçü geçmez.
Bir dakika. Herkes bir dakika.
Hayır yani şey zenginler tamam değil.
Her şimdi tamam, herkes zengin mi?
Valla fakirler daha lüks yaşıyor.
Ee, o zaman nasıl oluyor? Bir de diyorlar ki herkesin ara altında araba var diyorlar. Doğru mu?
Çoğu kiracılarım var.
Tamam, teşekkürler. Teşekkür ederim abicim, sağ ol. Bitiriyordum. İşte ne dedi abla? Vurucu, vurucu cümleyi söyledi. Herkeste telefon var dedi. Bitti. Bitti. Çok fazla söze gerek yok. Nasıl girmiştim söze? Dertlerimi zincir yaptım. Selçuk Ural'ın şarkısıydı. Dertlerimi zincir yaptım, ekliyorum birbirine. Geleceksin diye bir gün diye devam eder. Bu toplumda bir gün huzurlu yaşamayı, mutlu yaşamayı, bereketli yaşamayı, ay sonunu nasıl getiririm diye kara kara düşünemeyeceği günlerin özlemini çekiyor. Peki bu günler yakın mı uzak mı? Karar siz verin. Görüşmek üzere bundan sonraki videolarda ve canlı yayınlarda. Hoşça kalın.